Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün yeni geliştirmiş olduğumuz makineden bahsedeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz daha öncelerden biz sadece motor takarak sizlere sunmuştuk makineyi. Size özel olarak da tütün aparatında gördüğünüz gibi montesini etmiş bulunduk. Haricinde buraya yedek parçalarımızı biz koyduk. Hani bilin elimize yedek parça olduğunda arkadaşlar. Şimdi ben kısaca bir çalıştıracağım, bir deneyeceğim, göreceksiniz. Burada artı olarak şu var. Zaten makinenin kendisi biliyorsunuz arkadaşlar tütün ayrımı yapmaz, filtre ayrımı yapmaz kesinlikle. Topomatik makine piyasanın en iyi makinalarındandır. Ve yedek parça sıkıntısı şu anlık yoktur. Tütün aparatı takmakla beraber de haliyle ne oldu? Saatte normalde motorlu olan 2 karton çıkartıyorken 2-3 karton. Tütün aparatı olduğunda da saatte 7-8 karton kadar çıkartma imkanınız vardır. Şimdi arkadaşlar çalıştıralım. Sadece arkadaşlar adaptör yardımı ile çok göz boğmayan, çok ağır olmayan bir etapta yapılmıştır bu. Arkadaşlar çıplak hali budur, çalışma hali. Bu da şurada bir butonu vardır. Açma kapama motoru. Şimdi sarımını yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar tütün ayrımı, filtre ayrımı yoktur. Üstten dolduruyorsunuz. Zaten üstten doldurduğunuz takdirde bu aşağı doğru akacaktır. Tabi doldururken biraz daha şöyle elinizde açmanız icap edecek. Şöyle aça aça arkadaşlar doldurursunuz. Arkadaşlar bizden alırken BM Toptan Ticaret güvencesi adı altında almış olacaksınız. Kapıda ödeme şeklimiz vardır. Garantimiz de arkadaşlar kesinlikle garanti de ilk aldığınız etapta aldığınız gün eğer beğenmez iseniz makineyi kargoyu kendiniz karşılamak şartı ile ürünü iade edebilirsiniz. Aldıktan sonra bir herhangi problem çıktığında arıza, problem, tamir zaten yapan kendimiz olduğumuzdan dolayı kesinlikle arıza ile alakalı problem yaşamazsınız. Şimdi tekel tütünü Adıyaman hiç fark etmez arkadaşlar. Her türlü tütünün sarımını makine gerçekleştiriyor. Bizim tütün biraz zorlu bir tütün. Videoyu böyle çekmek istedik biz. Zor tütünde nasıl olacağı. <clears throat> Arkadaşlar bundan sonra zaten sadece filtreyi takıp yapmanız gereken butona basmaktır. Başka bir şey yoktur. Şöyle ben bir göstereyim. En köküne kadar arkadaşlar, dibine kadar doldurur.
Arkadaşlar gayet basit ve rahat. Hatta çalışırken zevk alacaksınız. Gördüğünüz gibi sadece filtre takma olayı var. Başka hiçbir yorucu tarafımız yoktur. Arkadaşlar kafalarını aldırış etmeyin. Tütün biraz da kuru. İsterseniz şöyle tek tek bakalım. En köküne kadar, en dibine kadar arkadaşlar dolumunu yapıyor. Gördüğünüz gibi ne kökünde ne de başında boşluk bırakmaz. İstediğiniz kalitede, istediğiniz standartta sarımlarınızı yaparsınız. Yani zaten burada önemli kıssa şu en köküdür arkadaşlar. En dip tarafıdır. Yani dibi o kadar güzel dolduruyor ki. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde hepsi zaten standarttır, aynıdır. Arkadaşlar makine bu şekilde. Bizlere ulaşmak isterseniz zaten altta telefon numaramız yazıyor. Zaten videonun altında da hakeza numaramız olacaktır. Alır detaylı bilgi de alabilirsiniz bizlerden. Bu şekilde teşekkür ediyorum sizlere.